Ola. Aman! <laughs> Bırakma ona bakmayı. Geri de gitme, arkanda mayın var. Ya adama niye bakmayı bıraktın?
Bakıyordum bakıyordum. Bu şeyin arkasına bakınca algılamadım.
Bakmıyorum. Aa!
Bak, bak yine bakıyordum. Bak bakarken geldi.
A few moments later.
Ya.
Öldüğümü ne zaman anlayacak acaba?
Adama bakıyoruz adam. Kurtarmak için bir tane virüs çıkartıyor yani bu hastalığın şeylerini yok etmek için.
Hı.
Ondan sonra bunun ortağı var.
Hı.
Kötü bilim adamı. İşte o adam alıyor bunu kendi çıkarları için kullanıyor.
Ne oluyor?
Oğlum adam kendi kendine anlatıyor.
Ya amına koyayım.
Beklesene adamı.
Kanka gel.
Kullanmıyorum jetpack falan.
<laughs> Gelsene abi. Sen niye orada anlatıyorsun kendi kendine?
Kanka.
Ondan sonra o filmin güzel yanı ne biliyorsun? Zombileri böyle. Zombileri çok iyi.
Ay sen o filmi koyla da anlatsana. Biz loot yapalım.
Anlatayım öyle. Şu koydum tıp yol aldım.
Aynen öyle.
<laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Kızlar bende.
Ya.
Bir ki kanka. Lan daha doğal ne olabilir ki?
Silah.
Aha.
Mesela bak mesela Emirhan arkadaşımız Wolf Team oynuyor.
Oley.
Sohbeti muhabbeti de gayet sardığı için sunucuya davet ettim.
Ama jetpack kullanamıyor.
Yo kullandım işte bak.
Evet. <laughs>
Wolf Team oynamaya devam etsin.
Nerede o nerede?
<laughs> Aa, taret var. Bir tane daha var. <laughs>
Ya basit Alice, basit.
Oğlum çok kötüsünüz ya.
Çok basit. Çok basit kanka.
Ya Snow susar mısın artık?
Ben fire ekliyorum. Bay bay.
Şimdi hızlıca hızlıca itemlerimizi topluyoruz arkadaşlar.
Ya Snow sus sus!
Gemiye getiriyoruz.
Amına koyayım.
Ne oluyor ya?
Ezan okunuyormuş. Korktum, birini maske kaptı sandım başta, biliyor musun? Yemin ederim.
Ses mi? Kanka ses kesildi gibi ya.
Şu an kesildi ama en son buradan geldi bu tarafta.
Aa bırakın.
Allah, Bracken okuyormuş ezan.
Aa. <laughs>
Kim?
Arkadaşlar dev geliyor, dev geliyor.
Lan merdiven mi çıkıyor? Ne alaka? Ne alaka?
Çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal, Paşa yaşa. Da oturdum kaldım.
Ya sus amına koyayım seni ben.
Şehit olanları
Bana vurdu.
Lan lan lan!
Gitmiyorsan ne sal?
Tamper tamper tamper.
Aa! Yardım edin.
Ne oluyor?
Aa!
Ben item bakacağım.
Ya savaş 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 savaş.
İzmir'in dağlarında
<laughs> Hala izmir dağları diyor.
Şehit olanların <laughs>
Heh.
uzun yıllardır manit olduğum birisiyle, bir dakika,
Heh.
Beyler, Tester'ımız var.
uzun yıllardır bir aşık olduğum birisiyle evlenip yuva kurarsın.
Tamam. Arkana baksana bir.
Çocuk yaparsın. Bu da benim aşık olduğum kişi anasını.
Hani en sonki kavgadan sonra bir aramız bayağı açıldı ya.
Kanka bugün bu aramızdaki soğukluğu giderseydin adımı erkek açısı.
Biz beraberken bu bana yok soğukluk yok. Allah belanı versin. Siktir git, bir şey anlatıyoruz burada ya. Orospu çocuğu.
Bu arada anahtarım varsa iyi olur. Çünkü falan açabilirim şimdi.
Aa gel madem burada. Oha! Snow acil yanıma gel.
Ne oluyor?
4 tane var.
Bence kanka biz buradan yavaşça uzaklaş. 2 3 hadi.
Dur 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 sen uzaklaş, ben bekleyeceğim.
Bir dakika dur, gel.
O 5 tane oldu oğlum bunlar. <laughs> Ben bekleyeyim. Bak ben kendim bekliyorum hadi. Lan 6 oldu. <laughs> Ne oluyor oğlum? Slime'ı gel amına koyayım.
Tamam.
Al sana slime.
Altın. Altın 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 gelin.
Gel gel al sana slime.
Altın arkadaşlar.
Altın mı? Alırım.
Tek tek döv hepsini.
Bu ne? 6 kişi. Alalım mı? Ya
Alırız oğlum.
Kanka iyi oldular.
amına koyayım.
Yapmayın yapmayın yapmayın.
Ölüyor.
Patlamadı patlamadı patlamadı.
Özel kanka direkt öldür.
Oo!
Yedisi. Anana koyayım kaçırdık.
İyi. Ben galiba main'i bilmiyorum. Göstermeye çalışırım. Heh, main buradan. Gelin beyler.
Biz kaybolmadık ki bu arada bir çift beyaz göz bana baktı. Şu kapıyı kapat.
Ha iyi o zaman.
Muzlarmış. Şu an iki kişi yaşıyoruz sanırım. Emirhan arkadaşımız gemide. Ben de buradayım. Ya harikasın Adasın.
<laughs> Ben de buradayım.
Hoş geldin.
<laughs> Duyamadım Adas'ın sesini.
Artık sen de bizdesin.
Snow'dan mı?
Snow'un bahsettiği bütün yaratıklar hikaye.
Ananı avradını. Dur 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 dur.
Ben hayatımda daha mal bir insan görmedim. Ben hayatımda daha geri zekalı.
Ananı.
Ben senden daha salak bir insan tanımadım ben hayatımda. Yapma. Yetiş yetiş yetiş. Hayır. Ya abi sen niye sağ tık basıyorsun?
Abi sıkıştır onu içeri at.
Ay stamina bitti. Oha.